Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz hoş geldiniz. Şimdi karşınıza Minecraft oynayacağız. Dördüncü bölümdeyiz. Evet, başka zaman. Ay, dördüncü bölümdeyiz, evet. Vallahi bana şimdi buraya elmas mı? Hayır, elmas nereye gitti? Vay, elmas. Bir dakika, bunun sesini açalım. Tamam. Bu elmas. Yok, hayır, hayır, ölmeye başladım, hayır. Ne, ne yaptım şimdi? Oo. Yazı öldü. Abi, harika. Elmas neredesin? Seni çok özledim. Elmas nerede? Elmas yok olmuş. Elmas çöpe atıldı ya. Terbiyesiz. Yani saçma. Yes arkadaşlar, bakın bakın kendinize bakın. Bye bye. Bye bye.